Efendim hocamıza bu muhteşem kıraatinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bugün size A S T'den arkadaşlarımızın hazırladığı bir hikayeyi inşallah aktarmaya çalışacağız kıymetli seyirciler. Efendim Türkiye'de binlerce örnekten sadece birinin hikayesi birazdan anlatacağımız bu hikaye. Zahide Ana isimli hikaye ülkemizde yaşanan zulmün vardığı boyutları anlatan yaşanmış ama ne yazık ki acıklı bir hikaye. Hazırsanız biz de bir yudum hikayeye başlıyoruz. Elinde bir adresle çıka geldi. Hatun dedi, kalk, kalk gidiyoruz. Ben dur dedim, biraz soluklan, bir çay iç filan dedim ama o hiç ses vermedi. Birazcık da olsa rengini belli etti. Heyecanlı, stresli ve de endişeliydi. Haydi dedi, toparlan gidelim hatun. Ben de hiç ses çıkarmadan, ona hiçbir şey söylemeden toparlandım. Nereye gideceğiz, niçin gideceğiz filan hiçbir şey söylemedim. Yüz hatları gerilmişti, gözleri dolu dolu olmuştu. Bir şeyler olduğunda genelde giyinip kuşandığı bir ruh haliydi bu. Yine o gün de öyleydi. Bir şeyler olduğunda böyle yapardı ama bir şeycikler vardı ama ne olduğunu bir türlü söylemiyordu. Sessizce arabaya bindik ve yola koyulduk. Giderken Emir Bey dedim. Nereye gidiyoruz? Zahide Ana'ya dedi. Hiç yüzüme bakmadan. Kimmiş dedim bu Zahide Ana? Tanıyor muyuz? Neden bu vakte kadar ben onun hiç adını duymadım? Sesi çatallaşmış ve titrek titrek olmuştu. Bir yandan arabayı kullanıyor, bir yandan da sorumun cevabını vermeye çalışıyordu. Bir arkadaşımın annesi deyiverdi. Ben anlamıştım vaziyeti. Amacım eşimi konuşturmak, biraz olsun onu rahatlatmak ve derdine ortak olabilmekti. Emir dedim. Efendim dedi. Peki neden silecekleri çalıştırdın? Özür dilerim dedi. Farkında değilim. Ve bunu söyler söylemez ağlamaya başladı. Aracı kenara çekti. Ağladı, ağladı, ağladı bir süre. Dudaklarının diyemediğini, söyleyemediğini gözyaşları anlatmaya çalıştı. Onun ağlamasına ben de dayanamadım. Ben de onunla beraber, kocamla beraber ağladım. Sonra ufaktan sarıldı bana. İyi ki varsın hanım dedi. İyi ki varsın, Allah ebeden razı olsun. Gözlerini sildi. Sonra benim gözyaşlarımı sildi. Şehrin dışına doğru ilerlemeye başladık.
Varınca sora sora Zehra Ana'nın adresini bulduk. Zile bastık ancak ne bir gelen var ne de bir giden. Herhangi bir ses de duyulmuyor içeriden. Komşulardan birine sorduk, o evdeler dedi. Biz de yeniden kapıya döndük ümitli bir şekilde. Yer yer zile bastık, yer yer kapıya vurduk vesaire. İçeriden çocuk sesleri gelmeye başladı. Ama kapı bir türlü ama bir türlü açılmıyordu. Yaklaşık yirmi dakika bekledik kapının önünde. Sonunda kapı açıldı. Kapıda yaşlı bir kadın belirdi. Bu Zahide Ana'ydı. Ayakta zor duruyordu. Düşmemek için de sıkıca bir bastonu vardı elinde, ona tutunmuştu. Yüzü kırış kırıştı, tipik Anadolu kadını. Nurdan bir çehresi vardı, dudağında da zikirleri. Yaşmağını öylesine bağlamıştı ki başına, eteği ayaklarına kadar uzanıyordu o yaşmağın. Gözlerinde yağmur yüklü bulutlar, sırtında da yılların vebali, bastonunda seksenlik bir ömrün iniltileri vardı. Bizi karşısında görünce buyurun yavrum dedi. Kime baktınız? Emir Zahide Ana'nın ellerine sarıldı, öptü. Kadın şaşırdı ama geç mi kaldım Zahide Ana dedi eşim. Beni içeri almayacak mısın? Bizi içeri almayacak mısın? Buyur etmeyecek misin? Zahide Ana birden heyecanlanmıştı. Buyurun tabii buyurun yavrum ama kusuruma bakmayın dedi. Ben sizi çıkaramadım, tanıyamadım pek. Emir, biz dedi Tanrı misafiriyiz Zahide Ana. Biz Tanrı misafiriyiz. Ev içinde kusura bakmayın evlatlarım dedi yaşlı kadın. Ev içinde kusura bakmayın. Çünkü dedi ama eşim sözünü kesti. Ne kusuru Zahide Ana, nasıl söz öyle dedi. Ve biz yavaşça için, evin içine doğru ilerledik. Evin durumunu görünce büyük bir sarsıntı yaşadık. Eşim de ben de. Bu durumu nasıl anlatırım, nasıl anlatabilirim bilemiyorum. Boyası, badanası, eşyaları, temizliği, evin hali ne yazık ki içler acısıydı desem zannediyorum anlaşılmış olur. Çocuklar mı? dört yaşında ikiz erkek çocuk ve iki yaşında bir kız çocuğu. İkizler ayrı tatlı, minik kız ayrı tatlıydı. İkizler bizi görünce anneannelerinin yanına hemen kaçıştılar. Minik kızsa dudaklarını büküp bizi gördükten hemen sonra ağlamaya başladı. Kucağıma aldım onu, sımsıkıca sarıldım. Sonra bir sofanın kenarına oturduk. O ağladı bağrımda, ağladıkça ağladı, ağladıkça ağladı. Altına baktım, temizdi. Eline bir şeyler vermek için onunla beraber kucağımda mutfağa geçtim. Şöyle dolaplara bakayım dedim ama dolapta hiçbir şey yoktu. Yerimde çakılı kaldım. Evde hiçbir şey yokmuş dedim.
Minik yavruya o zaman daha da bir sarıldım. Eşimin sesine yeniden salona geçtim. Zahide Ana yavaş yavaş geldi, elinde bastonuyla karşımıza oturdu. Yaşmağının kenarıyla ıslak ıslak olmuş asırlık gözlerinin kenarını sildi. Hasretle baktı, özlemle içlendi yüzlerimize bakarken yüreğinde bir yanardağ lavla doluydu adeta. Eşim Zahide Ana, ben, ben dedi, İsmail'in arkadaşıyım diyecek oldu ama diyemedi. Toparlamaya çalıştı ve Zahide Ana dedi kapıda söylediği gibi. Biz Tanrı misafiriyiz. Yavrum dedi Zahide Ana. Yavrum dedi ve başladı ağlamaya. Seni o mu gönderdi? Evet Zahide Ana. Evet Zahide Ana. Ama Mehtap Hanım nerede diye sorduk biz. Bu sefer hıçkırıklara boğuldu Zahide Ana. Hıçkırıklara boğulunca ikizler de Zahide Ana'nın dizlerine sarıldılar. Anneanne, anneanne diye onlar da ağlamaya, yırtınmaya başladılar. Betülse, küçük kızsa başını göğsüme dayamış huzurun tadını çıkartıyordu sanki. Zahide Ana dertliydi, çocuklarsa kederli. İsmail'im dedi. İsmail'im. İsmail'imden sonra bir gün Mehtap gelinim dizlerimin dibine çöktü. Anne dedi, iki dünya bir araya gelse ben seni bırakmam. Bunu biliyorsun değil mi dedi. Biliyorum yavrum dedim, biliyorum kızım dedim. Annem dedi, müsaaden olursa, bana müsaade verirsen ben İsmail'in ailesine gideceğim. Böyle dedi, başını kucağıma koydu. Grostonluk gemileri yüzdürdü yüreğinde. Sonra yutkundu, acıları indirdi, ateşleri bindirdi. Doluya koydu olmadı, boşa koydu dolmadı. Sonra, sonra konuştukça konuştu, anlattıkça anlattı ama bu sırada da ağladı. Izdıraptan bir kor haline gelmişti tutunduğu hayat. Annem dedi. Annem dedi. Annem beni de tutuklarlarsa çocuklar ortada kalır. Sen bu ikizlerle şu küçük kıza bakamazsın. Onları yediremezsin, içiremezsin, giydiremezsin, bakımlarını, görümlerini yapamazsın. Onlar oyun isterler annem, sen oynayamazsın onlarla. Onlar sana çok yük olur annem, onlar sana eziyet verir annem dedi. Kızım dedim, bunları bana niye anlatıyorsun, niye söylüyorsun dedim. Annem ah, ah annem ah dedi. İki gözü iki çeşme ağladı kızım. O gün benimle her an gidecekmiş gibi konuştu. Ama ancak bir ay sonra gidebildi. Mehtap kızım çok içli ve çok hisliydi. Şimdi yersiz korkularını çok daha iyi anlıyorum evlatlarım, çok daha iyi anlıyorum. Kızım ağlaya ağlaya gitti.
Neyse gidince kayınvalidesi onu eve almamış yavrularım. Nereden geldiysen oraya git, bizim teröristlerle işimiz olmaz diye kızımı geri çevirmiş. Almamış kızımı. Annem ne olur bir dinle demiş kızım. Ne olur bir kerecik dinle. Şu küçük gidecek bir, çok şükür gidecek bir yerimiz, başımızı sokacak bir yuvamız var. Ama çocukların hatrı için ne olur, ne olur beni bir dinleyin. Şu yavrularımızın hatrı için dinleyin demiş ama nafile. Dinlememiş kayınvalidesi, dinlememişler. Yavrum da onlara derdini anlatamamış. Elinde valizler, yanında üç çocuğuyla yeniden otobüs terminaline gitmiş. Orada aç susuz beklemişler. Sonra binip ağlaya ağlaya buraya yanıma geldi. Geldiğinde çok bitkindi, çok yorgundu. Gözleri ağlamaktan şiş şiş olmuştu. Annem dedi, sen olmasan ben ne yapardım acaba? Sen olmasan ben ne yapardım? Çok çaresizdi, çok yalnızdı yavrum. Bir sabah namazı vakti geldi polisler, onu da aldılar. otuz iki yaşında özürlü bir oğlum var. Üç küçük çocuk ve seksen yaşında kanser hastası bir Zahide. Kim ortada kaldı yavrum? Kim ortada kaldı? İnanın vallahi bilmiyorum. Bunu yapanlar insan mı yavrum? Bunlara insan denir mi? İnsan insana bunları, bu zulmü yapar mı yavrum? Kuvvetine güvenen neden korkutma küçüklüğünde bulunur ki? Neden korkutma küçüklüğünde bulunur ve insana ızdırap verir? Şimdi ana yok, baba yok. Bu çocuklar durur mu? Bu çocuklar susar mı yavrum? Bak, bak o küçük yavru seni annesi zannetti de nasıl sımsıkı sarıldı? Nasıl sımsıkı sarıldı sen de görüyorsun. Annesi olaydı, ona sarılaydı olmaz mıydı yavrum? Mehtap'ım şu an tutuklu. Ziyaretine de gidemiyorum. Çünkü para yok, yatıramıyorum da. Kıyafet gönderemiyorum. Ona herhangi bir şey yollayamıyorum. Avukat desen hangi parayla ve kimi tutalım yavrum? Evrak falan bir defasında lazım oldu. Ben anlayıp gönderemedim ki kızıma. Evraklarını gönderemediğimiz için de Mehtap'ım tutuklandığı günden beri ne yazık ki çocuklarını göremedi yavrum. Çocuklarını hasret şu anda. Çocuklar burada perişan, o orada perişan yavrum. Bu nasıl bir zulüm yavrum? Bu nasıl bir zulüm? Merak ediyorum, bunu yapanların yatacak öte yerde yerleri var mıdır? Elim ayağım tutmuyor. Ölüm var, canım almıyor. İnsanlar merhamet etmiyor yavrum. Kim ortada kaldı yavrum söyle. Kim ortada kaldı? İnanın kim ortada kaldı bilmiyorum. Mehtap'la arada bir telefonla görüşebiliyoruz.
O da hep ağlamayla geçiyor yavrum. O açıyor, çocuklar nasıl demeden önce telefon tak diye kapanıyor. Ağlıyoruz yavrum, ben burada, o orada. Biz burada ağlamaya devam ediyoruz ama ben onun halini, te- telefonu kapattıktan sonraki halini düşünemiyorum yavrum. Bu sırada kapı çaldı, Emir gitti, açtı kapıyı, buyurun dedi. Gelen kişi, siz dedi nesi oluyorsunuz bu kadının? Emir, gelen o genç adama, biz dedi Tanrı misafiriyiz, siz ne istiyorsunuz? Siz ne talep ediyorsunuz dedi içerideki kadından. Şu köşedeki marketçiyim ben dedi adam. Zahide Ana'nın borcu için geldim. Veresiye alışveriş yaptılar, yaptılar, yaptılar. Ay sonu da mutlaka öderiz senin paranı dediler. Ama şu ana kadar hiçbir ödeme yapmadılar beyefendi dedi. Birincisi borçlarını bana ne zaman ödeyecekler ben onu öğrenmek istiyorum, onu sormak için geldim. İkincisi de bizdeki veresiye defterleri bundan böyle kapanmıştır. Bize alışverişe gelmesinler, onu da haber vereyim istedim dedi. Eşim sen git ben birazdan geleceğim hesaplaşalım dedi. Adam kapının önünde olmaz dedi. Olmaz, ben Zahide Ana'yı göreceğim dedi. Zahide Ana bastonuna basa basa kapıya geldi. Yaşlı kadın koynundan elli lira çıkardı, uzattı. Bunu al yavrum dedi gülerek. Geri kalanını da inşallah getireceğim sana dedi. Gelen adam almadı bile ama Emir, Zahide Ana ben varım burada. Sen ne yapıyorsun öyle falan dedi. Oğlum dedi Zahide Ana, sen bizim Tanrı misafirimizsin oğlum. Sen Tanrı misafirisin. Marketten gelen adam bu sefer parayı görünce oho Zahide Ana senin borcun çok kabarık. Bu elli lira ödemez ki, yetmez ki dedi. Parayı da yere attı. Arkasından söylene söylene çekti gitti. Zahide Ana sofaya öylece döndü, oturuverdi. Kırıldığını gösterircesine sustu. Belki dakikalarca sustu. Zahide Ana dedim, biz bir saatliğine dışarı çıkıp geleceğiz. Neyse ben minik bebek dudaklarını e, bükünce üzüldüm tabii ama o dudaklarını büktü, ağlamaya başladı. O ağlayınca ben de ağladım. Zahide Ana bana sarıldı, dışarı çıkmadan önce yine ağladı. Gözyaşları arasında biz sokağa çıktık. Zahide Ana'nın borcu bizim borcumuzdur dedik ve Zahide Ana'nın markete birikmiş olan borcunu o markete gittik, ödedik. Marketçi kardeşim dedi, o kadın bir daha bu markete gelmesin, bizden de alışveriş yapmasın. Onun alışveriş yapmasını istemiyorum deyince biz niye diye sorduk ama adam sustu.
Biz de o marketten alışveriş yapmadık. Hemen yan tarafta başka bir markete geçtik. Gıdadır, ettir, peynirdir, sebzedir, çikolatadır, süttür, hatta oyuncaktır, sonra kahvaltılık malzemelerdir vesaire bir sürü bir şey aldık. Poşetlere doldurduk, alışverişi yaptık. Alışverişten sonra da patrondan bir ricamız oldu. Dedik ki patronu görebilir miyiz? Patronun yanına çıkınca Zahide Ana'nın durumunu anlattık. Çırak dedik devamlı eve gitse, bir ihtiyacınız var mı falan diye sorsa bu mümkün mü acaba? Bunu yapabilir misiniz dedik. Süttür, ekmektir, çikolatadır vesaire. İhmal edilsin istemiyoruz. Hem çocuklar hem de yaşlı kadın sıkıntıda, bunu yapabilir misiniz acaba? Yoksa başka bir markete mi gidelim dedik bunun için. Adam baktı yüzüme, bakın ne diyeceğim dedi. Ben ehli beyt bir insanım. Bu alışverişiniz benden olsun. Bundan sonra da sizin dediğiniz olsun. Olur mu? Ne isterseniz yaparız, sıkça ziyaret ederiz. Ettiririm ben onları. Emir, Zahide Ana'yı ihmal etmemeniz şartıyla kabul edelim dedi. Marketçi etmem de dedi. Siz, siz kimsiniz? Tanrı misafiriyiz dedik. Tanrı misafiri. Ufaktan bir tebessüm etti adam. Tanrı misafirleri başımızla beraberdir dedi. Neyse biz eve geldik. Sefa ağlıyordu, ikizlerden biri. Zahide Ana Sefa'yı susturmak için çok uğraştı ama Sefa'nın susmaya hiç ama hiç niyeti yoktu. Zahide Ana da onunla beraber ağlamaya başladı. Son günlerde, son günlerde çocukların gece saatlerinde, gece saatlerine kadar sayıkladıklarını, annelerini söylediklerini, annelerini haykırdıklarını söyleyince yürek buna dayanır mı yavrum dedi. Yürek yanıyor, kavruluyor ama sonunda işte dayanıyor dedi. Bu bir zulümdür yavrum, bu bir zulümdür. Bu zulmü yapanları öylesine yutar, öylesine kavurur ki bu zulüm. Şu yavruların kavrulmasına da benzemez. Bu zulüm insanı yakar dedi. O arada çocuklar için aldığımız oyuncak ve çikolataları poşetlerden çıkardık ve çocuklara vermeye başladık. Çocuklar havalara uçtular. Ortalığı toplamaya çalıştım. Güzel de bir yemek yapıp sonra sofraya oturduk. Zahide Ana'nın sofrada bir dua edişi vardı ki dünyalara bedeldi. Şöyle yalvarıyordu yaşlı kadın. Ey olmuş olanı, olmakta olanı ve gelecekte olacak şeylerin hepsini bilen Allah'ım, kendisine kainatta hiçbir şey gizli kalmayan ve ilmi küçük büyük, zahir batın her şeyi kuşatan Allah'ım, ey hayrı çok olan, Kerim olan Allah'ım, ne olur ayrı olan yavruları anne ve babalarına tez zamanda bağışla, onları kavuştur. Ne olur ayrı olan anneleri ve babaları yavrularına kavuştur, yavrularını onlara kavuştur. Ne olur zalimleri perişan eyle. Kapımızı çalan şu misafirler ki onlar senin misafirin, onları sen muhafaza et. Sen ki, sen ki bu seferki rızkımıza onları vesile kıldın. Onların ve onlar gibilerin bu iyiliklerini de cennetine vesile kıl Rabbim. Ne olur cennetine vesile kıl. Biliyorum ki rızkımızı bir şekilde sen Rabbim gönderiyorsun, bizlere ikram ediyorsun ama ben şu çocukların çığlıklarını durduramıyorum Rabbim. Ben yaşlı bir kulunum, yaşlı ihtiyar bir zahideyim. Ne olur, ne olur merhamet et, ne olur duy sesimizi Rabbim, ne olur duy sesimizi, bahtına düştük Rabbim, bahtına düştük Rabbim derken nefesi kesilmiş, gözyaşlarına boğulmuştu kadın. Sen kendini bu kadar üzme Zahide Anam dedi Emir. Minik kızın gözyaşları Zahide Ana'nın dualarının arasında biz yemekten sonra ondan müsaade istedik. Mehtap ve İsmail'e ne mi oldu? Ah Zahide Anam ah!